Merhaba arkadaşlar, bugün kamp yapıyoruz. Tabi kamp yaparken şu çadırımızın şurası yandı. İçine şey koymuştuk, semaver. Burası bir yaktık. Bildiğin delik oldu burası. Arkadaşlar burayı yaktık. Burada püfür püfür hava geliyor. Ama birazcık da üzüldük yani. Az daha yangın çıkıyordu. Şu semaveri yaktık yani. Bu yaktı orayı, nasıl yaktıysa arkadaşlar. Şuradan yani bir, bir gün diyelim ki yağmur yağdı. E buradan su girer. E ne yapacağız? O zaman mecbur yeni çadır satın alacağız ya da şey yapacağız. Orayı bantlayacağız. Hiçbir şey olmayacak. Ya da üstünü örteceğiz. Hiçbir şey yok. İçi de güzel yani. Şöyle söyleyeyim. Havada şöyle yağmurlu. Bu arada şu göller şey sulu. İnsanlar balık tutuyor ama hiç de balık yok. Boşuna tutuyorlar. Biz gittik baktık. Hiç balık yok. Yani boşuna gidiyorlar onlar. Boşuna balık tutuyorlar. Ayakları yoruluyor. Ondan sonra şey yapıyorlar. Niye ben balık tutamadım? Ah, tutamıyoruzdur işte. Yok yok. Beyşehir'in gölünde balık yok. Ancak Karadeniz'de oralarda var yani. Yani Türkiye'nin dış taraflarında. Şey olan taraflarında. İstanbul falan olan yerlerde. Anca orada bulunur. Yani bu Konya'nın Beyşehir'in ilçesinde hiç yok. Ya bulamazsınız bile yani. Ben çıkayım da. Etrafı göstereyim size. Etrafı gösteremiyorum. Çadır yıkıyorum. Etrafta şöyle arkadaşlar. Biz oltayla şey yapmaya gittik. Ben At, atıyorum atıyorum gelmiyor. Atıyorum atıyorum gelmiyor. Burası istedim, en sonunda geldi. Hava da soğudu birazcık. Yani sıcak havada geldik. İlk önce bir soğuk oldu, bir sıcak oldu, şimdi geri soğuk oldu. Anlamadım ben bu havayı. Her şey birazcık değişik oluyor. Evet, oltamız da şurada. Hiçbir şey yaramadığı için. Ha, attım, hiçbir şey yaramadı. Ama gölün manzarası çok güzel. Şurada şey yapacağım. Karavan alacağım falan, şöyle duracak. Şöyle karavanın yanında şu masa alacağım. Şöyle çayını içtim. Güzel olur mu? Yani şurada karavanı koyuyorsun da ama burada araba geçmiyor yani. Anca çadır yaparız. Ya da mangal. Ama burada mangal çok olmaz. Tabii kalmak burada çadır güzel. Ama tehlikeli, aslanlar, kaplanlar gelebilir, kediler, hatta köpekler. Tabii köpekler birazcık bir şey yapmazdı. Ben dair köpek beslerim. Ben yine yanımda köpek besliyorum. Sabahtan beni, beni takip ediyor. Oğlum niye geliyorsun diye bağırdım da aynı. Hala peşimden geliyor ya. Yola kadar geldi. Malzeme alacaktım. O beni git dedim git. Hala geliyor, anlamıyor. Böyle gölün manzarası da şöyle. Çok güzel.
Yani Beyşehirli olsam kesin kalırdım burada. Hem manzarası da var. Tabii ben Konyalı olduğum için Konya'da göl de yok. Sadece araba, trafik ve şehirler ve dumanlar. Başka bir şey yok. Ama burada göller var, yüzme yerleri var. Hani Beyşehir çok güzel bir yer. Hani istediğin zaman balık tutabilirsin. Ama Beyşehir'in gölünde de çok yosun var. Yani öyle söyleyeyim. Ama dağlar da ama büyük ha. Oradaki dağ, dağ, dağların birazcık küçük. Ama oradaki hayvan kadar, bu ayı kadar. <laughs> Ama Beyşehir güzel ya. Beyşehir'de kalmak güzel. Yani kalınır. Hem yeşillikler de var. Tabii çadırda kalırsanız aslanlarla kaplanlarla mecbur mücadele edeceksiniz. Yani bir tane köpek geldi. Aa korktum diye kaçmayacaksın çadır içinde. Şey yapacaksınız. Taş atacaksınız ya da şey yapacaksınız ya da vuracaksınız. Neyse arkadaşlar, bayağı uzattım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.